Roketsan tarafından milli imkanlarla geliştirilen atmaca Gemisavar füzesinin deniz altından atılacak versiyonu olan kapsüllü atmacanın atış testi TCG Preveze denizaltısından başarıyla gerçekleştirildi. Teste Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci de katıldı. Torpido tüpünden fırlatılan kapsüllü atmaca füzesi su yüzeyine çıktıktan sonra ilk aşama katı yakıtlı motoruyla irtifa kazandı. Böylece Türkiye deniz altından gemi savar füze atabilen sayılı ülkelerden biri haline geldi. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün resmi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Mavi Vatan'ın çelik kılıcı atmaca artık denizlerin altından da hedefini vuracak. Dünyada sayılı ülkenin sahip olduğu su altından güdümlü mermi atış kabiliyetini bugünkü atmacayla doğrulamış olduk. Deniz altından ateşlenen atmaca başarıyla uçuşunu gerçekleştirdi. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci de paylaşımında milli füzemiz denizlerin altından gökyüzüne çıkmaya hazır. İlk kez gerçekleştirdiğimiz kapsüllü atmaca seyir füzesi atışı başarıyla tamamlandı ifadelerini kullandı. Bu kabiliyetin geliştirilmekte olan seyir füzelerinin kapsüle ve denizaltı dikey atım sistemine entegrasyonuyla orta vadede yeni bir boyut kazanacağı değerlendiriliyor. Deniz altından ateşlenecek atmacanın ABD üretimi SAP Harpoon füzelerinin yerini alması planlanıyor. Roketsan mühimmatları milli denizaltıyla daha çok devrede olacak. Roketsan'ın son dönemde deniz kuvvetleri için geliştirdiği atmaca başta yeni mühimmatlar atmacanın son denemesinden sonra daha da anlam kazandı. Milden ya da tam adıyla Milli Denizaltı, Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ihtiyaçları doğrultusunda milli imkanlarla geliştirilip üretilmesi planlanan havadan bağımsız itki sistemli denizaltı projesi. Milden'in 2022 yılında konsept tasarımı Gölcük Tersanesi'nde tamamlanarak Eylül 2022'de ana ve yardımcı sistemlerinin detaylı olarak geliştirileceği ön tasarım aşaması başlamıştı. Reis sınıfı denizaltılardan sonra Deniz Kuvvetleri envanterinde havadan bağımsız tahrik sistemi AIP ikinci denizaltısı olacak denizaltılarla sessiz seyir, gelişmiş torpido ve güdümlü füze fırlatma sistemlerinin yer alması planlanıyor. 2021 yılı içinde denizaltı torpido kovanlarının yer aldığı bölüm 50 olarak adlandırılan baş kısım Türkiye'de üretilmişti.
Denizaltıların 2030'lu yılların ikinci yarısından itibaren Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterlerine alınması öngörülüyor. Milden projesini destekler nitelikte yeni geliştirilen milli mühimmatlar da hazırlanıyor. 200 kilometre menzilli milli gemi savar füze atmaca, milli ağır torpido Akya ve geliştirme süreci tamamlanan milli torpido aldatma karıştırma sistemi Zargana bu denizaltıları da entegre edilecek. Diğer yeni ürünlerden olan torpidoya karşı savunma torpidosu Tork ve Orka adlı hafif torpidonun Milden ve muhtemelen TCG Piri Reis ile başlayan Reis sınıfı denizaltılarda kullanılacağı tahmin ediliyor. Gezgin seyir füzesinin geliştirilmesiyle Milden projesi kapsamında geliştirilecek denizaltılara entegre edilmesi ve denizaltıların saldırı menzilini büyük oranda arttırması hedefleniyor. Milli Savunma Bakanlığı geçtiğimiz gün 2024 faaliyet raporunu da yayınladı. Raporda Milli Uçak Gemisi MUGEM projesiyle ilgili bilgiler de yer aldı. Raporda proje ile ilgili şu ifade kullanıldı: Milli Uçak Gemisi'nin rampa inşasına yönelik faaliyetlere başlanmıştır. Mugem 285 metre uzunluğunda ve 60 bin ton deplasmana sahip olacak. Gemi 25 knot'tan fazla azami hıza ulaşabilecek ve 10.000 deniz mili menzili bulunacak. Türkiye, ABD, Rusya, Birleşik Krallık ve Çin'den sonra 60 bin ton veya daha fazla deplasmana sahip büyük uçak gemilerini bağımsız olarak tasarlayıp inşa edebilen 5 ülkeden biri olacak. MUGEM'in gövde tasarımı deniz koşullarına uyum ve manevra kabiliyetlerini arttırmak için gelişmiş simülasyonlarla optimize edildi. Gemi için özel geliştirilmiş yeni tip yumru baş ile yakıt tüketiminde ciddi bir tasarruf sağlanırken geminin deniz altındaki gürültüsü azaltılarak operasyonel gizlilik ve verimlilik arttırılacak. Gemide 50'ye kadar insanlı ve insansız hava aracı taşıma kapasitesi bulunuyor. Uçuş güvertesinin tasarımı için Baykar ve TUSAŞ'la ortak çalışma yürütüldü. Uçuş güvertesinde 2 iniş ve 1 kalkış pisti yer alacak. Başlangıçta modüler bir rampa kullanılacak. İlerleyen dönemlerde ise yerli katapult sistemi devreye alınacak. MUGEM'de konuşlandırılacak hava araçları arasında Hürjet'in deniz versiyonu, Anka 3, Kızıl Elma ve Bayraktar TB3 SİHA gibi önemli modeller bulunuyor. Kaan'ın da daha ileriki dönemlerde deniz versiyonunun üretilip MUGEM'e görev yapması bekleniyor.
Geminin tasarımı da mega bloklar inşa edilip birleştirilecek şekilde yapıldı. Modüler inşa tekniğiyle geminin üretim süreci hızlanacak. Üretim maliyeti düşürülecek. Gemi iskeleti tamamlanmadan gemi dahili sistemleri de entegre edilebileceği için üretim süresi %20-30 oranında kısalacak. Mugem projesi Türkiye'nin askeri denizcilik alanında kendi yetkinliğini ve üretim kapasitesini gösteren stratejik bir adım. Büyüklüğü ve karmaşıklığı Türk savunma sanayisi için tam bir meydan okuma. Mügem'le birlikte başlayan TF-2000 hava savunma muhribi ve milli denizaltı da başarıyla hayata geçirilebilirse Türk donanması bugünkü halinin ötesinde küresel bir operasyonel yeteneğe sahip kuvvet olacak.